Evet arkadaşlar, zehirlenmelerde ilk yardım ne olmalı? Evet, amaç ne? Zehirlenmelerde ilk yardımı öğrenme. Bununla ilgili öğrenim hedeflerimiz var arkadaşlar. Zehirlenme. Vücuda zehirli toksik bir maddenin girmesi sonucu normal fonksiyonların bozulmasıdır. Vücuda dışarıdan giren bazı yabancı maddeler vücudun yaşamsal fonksiyonlarına zarar verebileceğinden zehirli o toksik olarak kabul edilirler. Zehirlenme yolları 3 grupta toplanır. Sindirim yoluyla. En sık rastlanan eylem zehirlenme yoludur. Sindirim yoluyla alınan zehirler genellikle ev ya da bahçede kullanılan kimyasal maddeler, zehirli mantarlar, bozuk besinler, ilaç ve aşırı alkoldür. Solunum yoluyla zehirli maddenin solunum yoluyla alınmasıyla oluşur. Genellikle karbon monoksit, tüp kaçakları, şofben, bütan gaz sobaları, lağım çukuru veya kayalarda biriken karbondioksit, havuz hijyeninde kullanılan klor, yapıştırıcılar, boyalar, ev temizleyicileri gibi maddeler ile oluşur. Cilt yoluyla zehirli madde vücuda direkt deri aracılığıyla girer. Bu yolla olan zehirlenmeler böcek sokmaları, hayvan ısırıkları, ilaç enjeksiyonları, saç boyaları, zirai ilaçlar gibi zehirli maddelerin deriden emilmesiyle oluşur. Evet, zehirlenmeler genel belirtiler nelerdir? Sindirim yoluyla olan zehirlenmelerde bulantı, kusma, karın ağrısı, gaz, şişkinlik ve ishal. Sinir sistemine ulaşan zehirlenme belirtileri: havale, bilinç kaybı, kaslarda ağrı, kasılma, uyuşukluk, hareketlerde uyumsuzluk, şok belirtileri. Solunum sisteminde olan zehirlenmeler: nefes darlığı, baş ağrısı, baş dönmesi, kulak çınlaması, morarma, solunum durması, ciltte kızarıklık. Dolaşım sisteminde olan zehirlenmeler: nabız bozukluğu, baş ağrısı, soğuk terleme ve kalp durması. Sindirim yoluyla, evet, ilk yardım ne olmalı arkadaşlar? Sindirim yoluyla olan zehirlenmelerde ilk yardım bilinç kontrolü yapılır. Ağız zehirli madde ile temas etmişse su ile çalkalanır. Zehirli madde ile ele temas etmişse el sabunlu su ile yıkanır. Yaşam bulguları değerlendirilir. Kusma, bulantı, ishal gibi belirtiler değerlendirilir. Kusturulmaya çalışılmaz. Özellikle yakıcı maddeler alındığı durumlarda hasta asla kusturulmaz. Bilinç kaybı varsa koma pozisyonu verilir. Üstü örtülür. Tıbbi yardım istenir. Olayla ilgili bilgiler toplanarak kaydedilir. Sindirim yoluyla olan zehirlenmelerde tıbbi müdahaleye yardımcı olmak için zehirli maddenin türü nedir? İlaç ya da uyuşturucu alıyor mu? Hasta saat kaçta bulundu? Evde ne tip ilaçlar var?
Hasta temiz havaya çıkarılır ya da cam ve kapı açılarak ortam havalandırılır. Yaşamsal belirtiler değerlendirilir. Yarı oturup pozisyonda tutulur. Bilinç kapalı ise koma pozisyonu verilir. Tıbbi yardım istenir. İlk yardımcı müdahale sırasında kendini ve çevresini korumak için gerekli önlemleri almalı. Solunumu korumak için maske veya ıslak bez kullanılır. Elektrik düğmeleri ve diğer elektrikli aletler, ışıklandırma cihazları kullanılmaz. Yoğun duman varsa hastayı dışarı çıkarmak için ip kullanılmalı. Derhal itfaiyeye haber verilir. Cilt yoluyla zehirlenmelerde ilk yardım. Yaşam bulguları değerlendirilir. Ellerin zehirli madde ile teması önlenir. Zehir bulaşmış giysiler çıkartılır. 15-20 dakika boyunca deri bol suyla yıkanır. Tıbbi yardım istenir. Zehirlenmelerde genel ilk yardım kuralları. Zehirlenmeye neden olan maddenin uzaklaştırılması, kirli madde vücuttan ne kadar çabuk uzaklaştırılırsa o kadar az miktarda emilir. Hayati fonksiyonların devamını sağlanması, sağlık kuruluşlarının bildirilmesi. Şofben kazaları. Şofben sıcak su temini için birçok konutta hala kullanılmaktadır. Elektrikle çalışan genellikle termostat arızası nedeniyle kazan patlamalarına neden olabilmekte ve kişiler sıcak su yanıkları ile karşılaşabilmektedir. LPG ile çalışan şofbenler ile de kazalar olmaktadır. Bu kazalar ortamdaki oksijenin yanma sırasında tüketilmesine bağlıdır. LPG zehirli değildir. Ancak 6 metreküpten küçük iyi havalandırılmamış mekanlarda şofben kullanıldığında ortamdaki oksijen hızla tükenmekte ve kişiler bu yüzden havasızlıktan boğularak kaybedilmektedir. Şofben kazalarına ilk yardım. Kişi ortamdan uzaklaştırılır, hareket ettirilmez, yaşam bulguları değerlendirilir, hava yolu açıklığı sağlanır, tıbbi yardım istenir. Şofben kazalarına alınması gereken önlemler. Banyo içeriden kilitlenmemeli. Şofben iyi çeken bir bacaya bağlanmalı. Şofbenin olduğu yere bol hava girişi sağlanmalı. Şofben ile tüp arasındaki hortum 125 cm'den uzun olmamalı. Banyodaki kişiler kontrol edilmeli. Karbon monoksit zehirlenmesi endüstriyel merkezlerde önemli bir sorundur. Egzoz gazları, gaz ve kömür ısıtıcıları, mangal kömürleri, kuyular ve derin çukurlarda bulunur. Karbon monoksit renksiz, kokusuz, havadan hafif ve rahatsız edici olmayan bir gazdır. Hemoglobine bağlanma kapasitesi oksijenden 280 kat fazladır. Karbon monoksit zehirlenmesi belirtileri: aşırı yorgunluk, huzursuzluk, grip belirtileri, bulantı, kusma, baş dönmesi, karıncalanma, cilt ve tırnaklarda kısa süreli kiraz kırmızısı renk değişimi, göğüs ağrısı, çarpıntı hissi, tansiyon düşüklüğü, solunum durması, kalp durması, koma. Kişi ortamdan uzaklaştırılır ilk yardım olarak. Hareket ettirilmez, yaşam bulguları değerlendirilir, hava yolu açıklığı sağlanır, tıbbi yardım istenir.